Herkese merhabalar. Babacan Yemeklere hoş geldiniz. Bugün Mersin yöresinden tavuk tantuni ile karşınızdayız arkadaşlar. Etle de yapılabilir. Biz bugün tavuğu tercih ettik. Çünkü kızım çok seviyor bu yemeği. Malzemelerimiz çok basit. Küçük küçük doğranmış, kuşbaşı doğranmış tavuk etlerim vardı zaten. Bir baharat karışımı yaptık. İçerisine tuz, karabiber, kimyon, kekik, toz kırmızı biber, biraz da fesleğen attık. Biraz sizin damak zevkinize göre istediğiniz şekilde de değiştirebilirsiniz aslında. Sonrasında da saç tavada pişiriyor olacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Baharatları atabilir misin bir tane? Aferin. Gezdir. Tamam. Şimdi baharatlarla etimizi buluşturuyoruz. Etlerimizi bir güzel baharatladık. Bunları en son lavaş içerisinde çok güzel bir dürüm yapacağız arkadaşlar. Domates ve yeşilliklerle beraber. Önce kendi suyunu salıp tekrar çekene kadar kavuracağız. Sonrasında da yağ ekleyerek bildiğimiz tantuniyi elde etmiş olacağız. Şimdi pişirmeye geçelim.
Evet, şimdi pişirmeye geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi bunu kapatıyoruz. Pişirme aşamasına geçiyoruz arkadaşlar.
Evet. Şimdi arkadaşlar pişiyor.
Saç tavamızın altı kısık. Hafif ısıttım. Tavuklarımız şimdi kendi suyunu salıp çekene kadar bir miktar kavuracağım. Bunun üzerine şöyle bir kapağımız var arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz. Hem kendi buharında pişsin, hem etrafa yağ koyduğumuz zaman da yağ sıçramasın diye. Ben ellerimi yıkayabilirim.
Söyle bir tane.
Ha, tamam söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Hadi. Arkadaşlar size elimizde bu çok güzel bir yemek.
Aferin kızıma. Sen çok seviyorsun değil mi bunu?
Evet.
Peki bunu şimdi sana lavaşın içine koyduğumuzda yeşil soğan da koyalım mı?
Çok güzel. Hayır.
Kuru soğan koyalım mı? Domates.
Hayır. Ben sade yiyeceğim.
Sade. Tamam. Sana sade yapacağız dürümü. Biz kendimize domatesli yeşil soğan koyacağız. Biraz da maydanoz koyacağız. Biraz da limon sıkacağız üstüne. Fıstık gibi olacak. Tavuklar suyunu vermeye başladı arkadaşlar. Kapağı kapalı dursun. Evet arkadaşlar, tavuklarımız ne durumda bakıyoruz.
Güzel güzel pişmişler.
Sularını saldılar ve çektiler. Çok güzel yumuşadılar.
Evet, çok güzel bir yemek oldu bu.
Şimdi yağ ekleyeceğiz.
Evet, şunları ekleyeceğiz arkadaşlar.
Yağını ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda ya ne ekliyoruz?
Fazla koymayın. Bir miktar koyun. Gerekirse daha sonra tekrar devam ederiz. Yağı da bir karıştıralım. Tüm tavuklara temas etmesini sağlayın yağın. Bu aşamadayken pul biber de koyabilirsiniz. Biraz daha fazla toz kırmızı biber de koyabilirsiniz. Ben kızım yiyeceği için şimdilik koymuyorum onları. En son sunum aşamasında koyacağım. Ben bir miktar daha yağ koyacağım.
Çaydanlık yağdanlık. Çaydanlık yağdanlık. Çaydanlık. Çaydanlık ama saydık. Saydık. Saydık, saydık.
Kapağını tekrar kapatalım bir süre daha.
Evet.
Evet arkadaşlar, tantunimiz pişti. Lavaşımızı aldık. İçerisine domates, maydanoz ve yeşil soğandan oluşan salatamızı da koyuyoruz. Damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Olmazsa olmazı pul biber. Biraz da tuz atalım. Dürümümüz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun.